Merhaba, ben yine mister G. Daha önce de söylediğim gibi bu kendi kendine öğrenme kursunu tamamladığın için sana gurur duyuyorum. Tam saygımı kazandın. Sana teşekkür etmek istemek istedim. Çok minnettarım sana, gerçekten. Bu kadar çok zaman geçirdiğin için teşekkür ederim. Umarım bu süre içinde bir şeyler öğrenmişsindir ve eğlenmişsindir. Son öğrenme kursunu benimle birlikte tamamlayanlar, o zaman vedalaşma için bir en iyi seçki olduğunu bilirler. Bu videolarda yer alan konuşmacılar, ürettiğim en iyi konuşmacılar arasında yer alıyorlar. Ne yazık ki bu sefer zaman olarak bir videoya yetişmek mümkün olmadı. Ancak kısa bir süreliğine bu çizimlerin nasıl yapıldığını sana göstereceğimi düşündüm. Çünkü ben sadece kendimi ön cepheden geri çekmekle sınırlı kalmadım, aynı zamanda bu masada neler olduğunu da göstermek zorundaydım. Ve sonra bir şey yapmışım. İşlerin olduğu masayı burada görebiliyorsun. İşte tam olarak burada. Ön tarafta ana kamera camın arkasında gizlenmiştir ve görünmez bir şekilde bulunmaktadır. Oradaydım, telefonumu tavana yapıştırdım ve orada bıraktım, telefonum tavana yapışmış şekilde duruyordu. Sonra masayı yukarıdan çekti ve başarılı bir şekilde yerine yerleştirerek tamamladı. Zor zamanlar yaratıcı olmayı gerektirir. En çılgın olanı ise hala devam ediyor ve hayatımızı şekillendiriyor. Bu kadar. Görüyorsunuz, bu videoları üretirken ben de çok eğlendim. Gerçekten keyif aldım ve mutlu oldum. Ve kim bilir, belki yakında tekrar denilir. Hoş geldin, tekrar burada olduğuna sevindim. Bu şekilde iyi olun ve bu durum hala devam ediyor. Bizim için önemli olan bu.